Basmamışsın dedi.
Alo. Abi, gelebiliyor musun? Şimdi işim var diye bilmiyorum orada ne iş varsa. Projemiz Geleceğe Nefes Derneği adı altında toplanan derneğimizin kurucuları odamıza ziyarette bulunarak bize bu jilet, atık jiletler hakkında yardımcı olabileceğimizi sordular. Biz de olabiliriz dedik çünkü bunlar zaten atıl vaziyete atılan, çöp atılan jiletlerimiz. Ama bunların bir gencimize tekerlekli sandalye, öğretiminde burs olarak veya bir işte yangınzedeye veya herhangi bir mağdura yardım olması için bizim için ne mutlu. Biz zaten bunları atıl vaziyette çöp atıyorduk. Ve dernek yetkilileri odamızı ziyaret ederek böyle bize kavanozlar bıraktılar. Kavanozların içine atık kullanmadığımız, kullandığımız jiletleri kavanoza atmamızı rica ettiler. Biz de bizim için güzel iş. Zaten bunları biz değerlendirmiyorduk, çöp atıyorduk. Böyle bir destek olmayı uygun gördük.
Ve bu projenin devam etmesinde emeği geçen Geleceğe Nefes Derneği yetkililerine ve oda üyelerimize bu konuda jiletleri konusunda bize yardımcı oldukları için teşekkür ederiz.
Kafanı düz tutsan falan. Adam doğal tıraş. Evet. Evet, boşa makası. Hayır.
Niye? Ne yapacak?
İçmiyorum ben şimdi, içtim sağ ol.
Oğlum şimdi adam orada 35 yıllık sanatını icra ediyor. Ondan sonra da Serdar çek deyince benim aklıma gelmediydi.
Vedat Bey'in vakti varsa.
Abi çayı nereye koyuyor?
Ya istemez, alıp gelmeyin. Bizden başka çay yok.
Ya da içmeyelim.
Ya.
Zaten şey gösteriyor.
Yasin'e gidelim. Pazar muhabbetini.
He? Benim klimada çalışıyordu.
Klima olsun olmaz. Bak Faruk abi böyle değil mi? Faruk abi işte hiç bozmuyor. 35 senenin vermiş olduğu ben yapayım diyor.
Vallahi billahi ne yapacağımı şaşırdım Cahit abi. Ya.
Fotoğraf çekeyim mi?
Sen de gözük lan.
Ne?
Sen de gözük.
Biz gözükeceğimiz kadar.
Ha, şimdi gözük.
Berberler ve Kuaförler Odası işbirliği ile Kastamonu'da atık jilet toplama kampanyamız devam ediyor. Başta sokak hayvanları ile kağıt toplayıcılarının zarar görmemesi için 2019 yılında başlatılan proje kapsamında şu ana kadar 400 kilogram jilet geri dönüşüme kazandırılmıştır. Bu projeden çok mutluyuz. Vedat İkizoğlu çekil oradan. Cahit Başkanım sen de çekil. Ha. İsmail bana baksana sen.
Ben de ona bakıyorum. Tam da kamerayı arkama da.
Kameradan nereye gözüküyor? Neyse yer almış.
Kameraya alışma olmuyor mu?
Eyvah bundan sonra aman ya da niye böyle
Oraya geçelim, buraya geçelim.
Daha İsmail anlayamadı ki ne olduğunu.
İsmail bir baksana bana. İsmail bana bak. Bir dakika.
Bunlar fotoğraf makinesi mi almış? Abi saçları.
Yani bakmışsın boy boy baksınlar.
Saçları şeydir abi.
Ya.
Burada mavi tişörtünden.
Ver bak. Güzel bir poz var.
Abi çok iyi abi.
Çok iyi abi.
Kameraman hastası istirahatlı bugün. O burada olsaydı.
Ahmet abi.
Yok canım.